Herkese kocaman bir merhaba. Ben Betül, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine ve yeniden bir çeyiz videosu paylaşıyorum. Kanalım kocaman bir gelinlerin tatlı telaşı sayfasına dönmek üzere, farkındayım. Çünkü ben bu kanalda hayatıma dair detayları paylaşmak istiyordum. Yaptıklarımı, yediğimi, içtiğimi, gezdiğimi paylaşmak istiyordum. Ama şu an hayatımın merkezinde düğün, ev, alışveriş ve çeyiz konuları yer alıyor. Bu yüzden de sizlerle hep bu tarz içerikler paylaşıyorum. Ama daha farklı lifestyle içerikleri de bu süreç geçtikten sonra paylaşmaya başlayacağım. O içerikleri de izlemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer şimdiden benim hayatıma ortak olmak isterseniz de beni Instagram'dan Betül Güner adıyla bulabilir ve takip edebilirsiniz. Ben cam ürünlere mutfakta yer vermeyi çok ama çok seviyorum. Nude markası da benim Paşabahçe'de en çok sevdiğim bir alt marka. Biraz daha farklı tasarımlarda ürünler oluyor Nude'da. Biraz daha böyle niş parçalar bulabiliyorsunuz. Bir tane çay tabağı aldım Nude'dan. Bu Nude'un Beykoz serisi. Tabağın şu kısmında bir yükseklik var ve o yüzden de bu tabakla her bardağı kullanamıyorsunuz. Yine Nude'un Beykoz serisinin bardaklarını almanız gerekiyor. Cosmos serisiyle bir kahvaltı takımı hazırlamıştım. O da çeyizcilik serisinin ilk videosuydu. İzlemediyseniz yukarıya bir yere veya aşağıya açıklamalar kutusuna linkini bırakırım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Oradaki ürünlerle kombinlemek için aldım. O Kozmos'un renkli dünyasını biraz daha sadeleştirecek bir tasarım olarak gözüme çarptı diyebilirim. Mutfakta en sık kullanacağım şeylerden biri tabii ki su bardağıydı. Ben de su bardağı olarak Paşabahçe'nin Linka serisini tercih ettim. Bu serinin 3 farklı boyu var. Biri uzun boy olan 500 ml'lik boyu. Bir diğeri bu orta boy olan 350 ml. Bir de 200-250 ml kadarlık bir küçük bardağı var. Kahve yanı su bardağı olarak da kullanabilirsiniz ama o alıştığınız mini minnacık kahve yanı su bardaklarından değil. Ben 3 boyunu da satın aldım ama bence en ideal boy gerçekten bu 350 ml'lik boyu. Bu bardaklar benim günlük hayatta hemen böyle rafı açtığımda elimin gideceği bardaklardan bir tanesi. Yani eskimesinden gocunmayacağım, sürekli kullanıp makineye atabileceğim bir ürün. Linka'nın hemen ardından da yine Paşabahçe'nin şöyle siyah İkonik serisinden bahsetmek istiyorum. Enes bu seriyi çok beğendi. Beğenmesinin sebebi de gerçekten bardağın dümdüz bir formda oluşu. İçimi yıkaması her şekilde kolay bir bardak İkonik. Eğer siz de böyle hem işte yıkarken elim kolay girsin, hem işte daha rahat içeyim, daha düz formda bir bardak olsun derseniz İkonik serisine bakabilirsiniz Paşabahçe'nin. Bu bendeki büyük boyu. Bir de küçük boyu var. Evet, bu da İkonik'in küçük boyu. Umarım kamerada parlama yapmıyordur. Biz İkonik'i alırken siyah olanını tercih ettik. Çünkü zaten hali hazırda linkalarımız şeffaf renkli, yani düz cam rengindeydi. Bir de farklılık olsun diye ikonikleri böyle gri siyah arası bir rengi var. Onlardan tercih ettik. Paşabahçe'nin Pinot serisiyle karşılaştım.
Gerçekten çok beğendiğim ve görür görmez almak istediğim bir seri oldu. Bu seri aşağıdan geniş başlayıp yukarıya doğru daralan bir seri. Büyüklüğü çok istediğim gibi, yani böyle elinizi tam olarak kavradığını hissedebiliyorsunuz bardakta. Hem böyle işte meşrubatlarınızda kullanabilirsiniz hem de günlük su içimlerinizde kullanabileceğiniz, su içmeye motive edecek bardaklardan bir tanesi bence Pinot serisi. Bu da dörtlü paketlerde satılıyordu. Ben sadece 4 tanesini satın aldım. Yani çünkü zaten ev şu an bardak çöplüğüne dönmüş durumda. Çöplük demeyeyim de bardak cennetine dönmüş durumda. Her yerden bardaklar çıkıyor. Bunlarla birlikte 6 tane de farklı bir bardaklarım var. Şimdi size onları da göstermek istiyorum. Evet, bunlar da yine günlük kullanımda yanımda olacak, hemen elimin altında bulunmasını istediğim misafir su bardakları diyebiliriz. Bir de tabii ki misafirlerim ya da kendimize de aynı şekilde sofra kurduğumuzda kullanacağımız bir su takımımız var. Onlar da yine kristal seriden oluşuyor. Bunlar da aynı şekilde kristal seriden. Ben camın her türlüsünü çok seviyorum ama ince camlara karşı ayrı bir zaafım var. Hem ince hem de görmüş olduğunuz gibi kesme bir ağzı var bunların da. Ben bu bardakları English Home'dan almıştım. English Home'un bildiğiniz üzere çok fazla indirimleri oluyor. İşte mutfak ürünlerinde %50 gibi indirimleri vardı. O dönemde satın almıştım ve sanıyorum ki 6 kişilik hem büyük hem küçük takımı 250 gibi bir fiyata aldım. Yanlış olmasın, 200-250 gibi bir rakama geldi bana. Bence bu tarz ince camlar için oldukça uygun bir fiyat. Tabii ki şu an her şey çok pahalandığı için artık biraz o uygun mu pahalı mı algımızı kaybetmeye başladık yavaş yavaş ama diğer şeylerle kıyasladığımız zaman bunların da fiyatı beni çok üzmeyecek seviyedeydi. Bu yüzden de evime benimle birlikte geldiler. Şükür bugünün bardaklarını bitirdik arkadaşlar. O yüzden hemen English Home'dan aynı gün aldığım farklı bir ürüne geçmek istiyorum. Yine cam ama bu sefer yani görür görmez vurulduğum bir peçetelik kendisi. Şöyle gösterebilirim. Biraz ışık yansıyor sanırım. Güneş çıkmaya başladı. Ben bir perdeyi çekeyim. Videoya öyle devam edelim. Şu an ister istemez tabii ki videoda bir ışık problemi oldu. Yani öncesiyle sonrası arasında biraz fark olmuş olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Lafı fazla uzatmadan hemen bu ürünü övmeye devam ediyorum arkadaşlar. Kalın camlı, üzerinde kesme detayları bulunan bir peçetelik. Biraz vintage bir havası var. O yüzden çok hoşuma gitti. Fiyatı yine o %50 indirimle birlikte 50 liraya geldi bana. Olmasa da olur ama olsa güzel olur bir ürün. Şu camlara kısa bir ara verelim istiyorum ve yıllar önce Esse'den aldığım bazı ürünleri size öve öve anlatmak istiyorum. O zamanlar böyle çeyiz konusunda çok fazla bilgim yoktu. Gördüğüm güzel şeyleri almak üzerine kuruluydu hayatım. İyi ki o zamandan bu zamana çok da fazla tarzım değişmemiş. O zamanlar da çok sade ürünler alıyormuşum. Bundan Yaklaşık 5-6 yıl önce, hatta daha fazla da olabilir. Şimdi de çok sade ürünler alıyorum. O yönden tutarlı bir zevkim varmış diyebilirim. Onlardan bir tanesi de Luca markalı şu porselen, seramik karışımı gibi saklama kapları. Yani bunlara saklama kabı diyorum ama tam da saklama kabı görevi göreceğini düşünmüyorum. Çünkü bu kapağı direkt kapanan değil. Buradaki klipsleriyle tutturulan bir kapak. Bu yüzden hani en fazla mezenizi koydunuz, sofrada bunu ikram ettiniz. Bu meze kaldı, kapağını kapatıp dolaba kaldırabileceğiniz bir ürün. Ama bence bu yapısı inanılmaz pürüzsüz olmamasına rağmen çok kaliteli bir ürün. Yani o dönemki fiyat performans ürünlerinden bir tanesi. Bunun bir de büyük boyu var. Kırmayayım bir şeyleri diye uğraşıyorum. O da bu. Daha dikdörtgen, daha uzun bir servis ve saklama kabı diyebiliriz. Bunların paketinden ikişer tane çıkıyor. Yani ben de şu an bundan iki tane uzun, şöyle iki tane de kısa ürünüm. Biraz ses yaptı. İki tane de kısa ürünüm var diyebilirim. Bir de bunlara ek olarak fırın kabı boyu var. Yani biraz daha orta boy bir borcama benzeyen bir boyu var. Şimdi size onu da göstermek istiyorum. Bunu almam biraz zor oldu. Kalkmam gerekti. Şöyle bir kapağı var. Diğerlerinde olduğu gibi. Şöyle de bir kabı var. Bunların böyle sofrada kullanışlı olacağını düşünüyorum. Fırına girip girmediğine dair emin değilim. Paketinde mutlaka yazıyordur ama bakamadığım için ve şunlar hali hazırda da satılmadığı için sizinle paylaşamıyorum ne yazık ki. Trendyol'u biraz kurcalayarak eminim çok benzer şeyler bulabilirsiniz. Böyle beyaz detaylı sunum ürünlerinin ben sofrada hem zenginlik kattığını hem de çok daha kolay bir şekilde kombinlenebildiğini düşünüyorum. Renkli bir tabak takımınız vardır. Ortaya böyle yine renkli mezeleriniz vardır. İşte pancarlı, havuçlu gibi hani rengarenk sofraya renklendiren. Onlarla birlikte bu tarz beyaz, bej sunum ürünleri kullanmak bence sofranın kalitesini bir tık arttıracaktır. Bu ürünlerle inanılmaz uyumlu olduğuna inandığım ve şans eseri, hani tabii ki bunları yıllar önce aldığım için bugün almama rağmen çok uyumlu olduğuna inandığım bir tabağım var. O da Porland'ın bu kenarları yüksek olan düz tabağı. Ben bunu Gebze'de oturuyorum bu arada. Bu detayı neden verdim? Çünkü Gebze'de Porland'ın bir fabrika satış mağazası var. Ve orada gerçekten inanılmaz fazla ürün var. Yani hem yeni sezon ürünler var hem de bu şekilde sezon sonu ürünlerine de ulaşabiliyorsunuz. Ben bunların direkt sezon sonu olduğunu düşünmüyorum. Bir takım hatalar sezinledim çünkü. Alırken de farkındaydım. Birçok ürün olmasına rağmen 8 tanesini zor seçebildim.
Neden? Çünkü bazılarının içinde şöyle pütürlükler oluyordu. İşte küçücük bir porselen kalıntısı oluyordu. Altı tam inanılmaz düz olmuyordu. Bunlar da şöyle göstereyim. Daha mat bir sırı var. Sırlanma deniyor sanırım bunlara. Yani iç kısmında olduğu gibi parlak değil. Eğer siz normal bir porland mağazasına gidip satın alırsanız buna benzer bir ürünü, altının yine içi gibi parlak sırlanmış olduğunu göreceksiniz. Bunlar öyle değil. Direkt porselenin kendisini görebiliyorsunuz. Ama fiyatları çok uygundu. Tanesini 35 liraya almıştım. Yine dediğim gibi hani uygunluk göreceli bir kavram ama Porland'a göre, Porland'dan aldığınız bir ürüne göre uygun fiyatlı bir ürün olduğu için benim de pasta servis etmek için bu tarz bir tabağa ihtiyacım olduğu için almış bulundum. Şöyle bir ürünlere göz gezdirdim tekrar ve Luca'nın, Luca yani işte Esse'den aldığım o markanın hem çok saçma hem de çok güzel olan bir ürününe rastladım. Şöyle tatlış bir sosluk takımı var. Neden saçma diyorum? Yani sofranızda olması gerekiyor mu? Şöyle ayaklı bir, yani ağızlı bir sosluk ve emin değilim. Hani olmasa da olur bir ürün yine gerçekten. Ama böyle küçüğü hani salata servis ederken hemen şöyle gezdirmek falan şık olacaktır. Yani almışken bunu da almışım belli ki. İyi ki almışım. Hani şu günkü aklımla ben buna para vermezdim muhtemelen. Ama o zaman eminim çok uygun fiyata almışımdır. İyi ki almışım. Şu an kullanırım. Cam ürünlere hızlı bir geçiş yapıyoruz şimdi. Yine hop Paşabahçe ile geldim arkadaşlar. Bu Paşabahçe'nin marketlerde, işte bütün züccaciyelerde görebileceğiniz saklama kabı takımı. Bu takımın içerisinden bir tane şöyle dikdörtgen, iki tane de şöyle kare saklama kabı çıkıyor. Ben saklama kaplarına çok gerçekten önem veriyorum. Çünkü hem kolay açılabiliyor olması lazım, hem inanılmaz ağır olmaması lazım, hem cam olması lazım falan filan. Benim bu tarz kriterlerim var. Tabii ki birkaç tane topper ekleyeceğim çeyizime. Özellikle dolaba girenler, bu hani yeşilliğinizi taze tutan topperlardan ben de istiyorum. Onlardan birer tane edineceğim. Ama onun dışında kalan yemekleri saklamak için vesaire ben cam ürünleri tercih ediyorum. Camın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Yani tabii ki bu göreceli, hani herkes istediğini tercih edebilir ama bana sorarsanız bu tarz şeyler için plastik ürünleri değil, cam ürünleri tercih etmenizi tavsiye ederim. Yine benzer bir saklama kabıyla geldim. Bu saklama kabı da biraz öncekinin yuvarlağı aslında ve daha büyüğü. Böyle bir set bu. Bu setin en küçük parçası. 3 farklı boydan oluşuyor. Hop geldi. Orta boyu bu şekilde. Bu da büyük boyu. Şöyle üst üste koyarsam, cam olduğu için biraz ağırlar. Koyamıyorum.
Şöyle beni kapattı. Şöyle üç farklı boy diyebilirim bunlar için. Bunları da yine marketten aldım aslına bakarsanız. Bayağı abur cubur almak için girdiğim Carrefour'dan ellerimde bunlarla çıktım. Uygun fiyatlı bence yine cam bir materyale göre. Kapaklarının olması çok işime yarayacak. Yani salatayı yaptım. Akşam yiyeceğiz. Hemen bunu kapat. Sosunu dökme. Akşam aç kapağını, sosunu dök ve yine bu şekilde günlük bir durumda servis edebilirim. Yani hem servis hem saklama için bence 3 boyu da gayet ideal. Artık bu videonun yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz. Çünkü önümdeki ürünler artık bana bunu söylüyorlar. Farklı videolar yine çekeceğim. Buna benzer ve daha büyük ve daha yüksek fiyatlı ürünlerin olduğu bir video çekeceğim. Misafir takımımın yer aldığı, misafir çatal kaşık bıçak takımımın yer aldığı, işte bazı tencere setlerimin yer aldığı inanılmaz yüksek meblağlı bir çeyiz videosu da gelecek. Ama öncesinde böyle çıtır çerez videolar hazırlamak beni de daha motive ediyor. Eğer videoyu beğenerek izliyorsanız beğen butonuna basmanız da beni, motivasyonumu inanılmaz derecede arttıracaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Nazlı Yarim Paşabahçe'nin iki farklı ürününe geçeceğiz şimdi. İkisi de küçük boylu, inanılmaz tatlı kasecikler. Bir tanesi şöyle sufle kabı gibi görünen gerçekten küçük boylu bir kase, kasecik. Bunlardan 6 tane var. Ben yine bunları Este kapanmadan önce çok uygun fiyata almıştım. Yani 5.90 gibi bir fiyata aldığımı hatırlıyorum. Yani komik bir rakamdı çünkü o zaman için bile çok komik bir rakamdı. Şimdi bunlar yine züccaciyelerde işte 35-45 gibi bir fiyata satılıyor. Bir diğer küçük tatlı kaseciğim de şu şekilde aşağıdan dar başlayıp yukarıya doğru genişleyen bir kase. Ben bunu tek başıma yaşadığım evde de kullanıyordum. O zaman Paşabahçe'nin hem böyle kadehden oluşan hem de böyle küçük küçük kaseler olan içerisinde bir paketi vardı. Biz züccaciyeden almıştım. Allegra'nın işte kadehi, 4 tane içinde bundan, 2 tane farklı lokmalık ismi verilen başka bir seriden olan bir paket vardı. Çok severek kullanıyordum. Onlar yine kendi evimden ailemin evine geldiğimde paketlenerek depoya kaldırıldı. Onlar yine evlendiğim eve gidecek. Onlara ek olarak da bunlar zaten çeyizimdeydi. Dediğim gibi daha önceden aldığım için bunlar da keyifli bir şekilde kullanmak için benimle birlikte geliyor. Şöyle iki parlamasın. Şöyle tutayım. Evet, şimdi parlamıyor. Ben de şöyle durayım. <laughs> Şöyle iki farklı sunum tahtası aldım lcwaikiki Home'dan. Bir tanesi biraz daha geniş bir alana sahip. Diğeri biraz daha şöyle uzun ve dar bir alana sahip. Ben bunları neden aldım? Hem peynir tahtaları yapmayı çok seviyorum. Arkadaşlarım geldiğinde böyle meze tarzı yemekler yiyeceksek inanılmaz seviyorum yani peynir tahtası yapmayı. Hem onlarda kullanmak için aldım. Farklı birçok tahtam olmasına rağmen. Hem de tezgah üzerinde işte şöyle Ya da şöyle durmaları hoşuma gidiyor. Tezgah üstünde de değerlendirmek için aldım. Fiyatları da yine LC Waikiki Home olduğu için görece, yani Zara Home'lara, H&M Home'lara göre uygun fiyatlı. Bu nedenle ben son zamanlarda LC Waikiki Home'un yaptığı tasarımları çok beğenmeye başladım. Modern tasarımlar ve minimalist tasarımlar yapıyor. Ama bunun yanında fiyatını da inanılmaz pahalı bir noktaya getirmiyor. Bu yüzden fiyat performans ürünleri diyebilirim. Henüz LC Waikiki Home'un ürünleriyle tanışmadıysanız da girip internet sitesinden şöyle bir göz atabilirsiniz. Evet, bu ürünle birlikte de videonun sonuna geldik. Umarım size ilham veren, hoşunuza giden, vaktinizi çalmayan ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer öyleyse lütfen beğen butonuna basarak bunu bana göstermekten çekinmeyin. Kanalımı beğendiyseniz, bana destek olmak isterseniz veya ileride paylaşacağım lifestyle içeriklerden de haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz diyor ve güzel günler görmeyi umarak videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.